Henüz dünyayı yeni tanımaya başlayan, enerjik ve merak dolu bir aslandır. Ailesiyle birlikte geniş ve gizemli bir ormanda yaşıyor. Günler Milo için genellikle oyun ve keşiflerle geçer ama annesi Luna ve babası Rocco her zaman onu yakından izlerler. Milo, ailesinin koruyucu tavrına alışmış olsa da ormanın derinlerinde neler olduğunu hep merak eder. Bir sabah Milo erkenden uyanır ve ormanın derinliklerinden gelen hafif bir hışırtı duyar. Merakı daha da artar. Çünkü bu sesi daha önce hiç duymamıştır. O sırada annesi ve babası bir ağacın gölgesinde dinlenmeye çekilmişlerdir. Bu, ormanı keşfetmek için mükemmel bir zaman, diye düşünür Milo. Sinsi bir şekilde sessizce onlardan uzaklaşır ve sesin geldiği yöne doğru ilerlemeye başlar. Yolculuğuna başlarken önüne çıkan her şeyi büyük bir hayranlıkla inceler. Uçuşan kelebekler, dallarda zıplayan kuşlar ve rengarenk çiçekler. Her şey büyüleyici görünmektedir. Ancak ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe yolunu kaybettiğini fark eder. Etrafındaki ağaçlar sıklaşır, hava biraz daha serinlemeye başlar ve tanıdık olmayan sesler yankılanır. Tam bu sırada Pufi adında küçük bir sincapla karşılaşır. Pufi, Milo'nun heyecanını fark eder ve ona gülerek seslenir.
Bu tarafa ilk kez mi geliyorsun minik aslan?
"Evet," der Milo. "Sanırım biraz kayboldum." Pufi, Milo'nun macerayı sevdiğini hemen anlar ve ona yardım etmeye karar verir. Fakat Pufi'nin de kendi oyunları vardır ve yolu dolambaçlı bir şekilde göstermek ister. "Merak etme dostum, beni takip et. Seni ormanın en gizemli yerlerine götüreceğim," der. Birlikte zıplaya zıplaya ormanın iç kısımlarına doğru yol alırlar. Bir süre sonra büyük bir ağacın altında yaşlı ve bilge bir kaplumbağa olan Toto ile karşılaşırlar. Toto, ormanda olan biten her şeyi bilmesiyle ünlüdür. Pufi, heyecanla durumu Toto'ya anlatır.
Tutu, bu küçük aslan ailesinden uzakta kaldı ve şimdi ormanın derinliklerinde sıkıştı kaldı. Ne yapmalı?
Gözlerini yavaşça açar ve ağır bir sesle konuşur.
Orman büyüktür ve yolları karışıktır. Ama doğru yolu bulmanın sırrı sabırlı ve dikkatli olmaktan geçer.
Toto'nun bu bilgece sözleri Milo'nun kafasında yankılanır ama o anda uzaklardan bir cıvıltı sesi duyarlar. Bir kuş hızla yanlarına uçar. Bu, Fifi adında sevimli ve enerjik bir kuştur. Fifi, Milo'nun kaybolduğunu öğrenince hemen harekete geçer.
"Seni eve götürecek en hızlı yolu biliyorum ama biraz uçmaya hazır olman gerek," der. Milo, Pufi, Toto ve Fifi birlikte hareket etmeye başlarlar. Fifi'nin yüksekten rehberlik etmesi, Pufi'nin çevikliği ve Toto'nun bilgece tavsiyeleriyle ormanın en zor yollarını aşmaya çalışırlar. Bu sırada Milo, ormanın ne kadar karmaşık ama bir o kadar da güzel olduğunu keşfeder. Yolculuk sırasında farklı hayvanlarla tanışır, göl kenarında su içen ceylanları izler ve rüzgarla savrulan yaprakların sesini dinler. Ancak bu macera sırasında bir tehlike de baş gösterir. Milo ve arkadaşları büyük bir uçurumun kenarına gelirler. Uçurumun diğer tarafına geçmek gerekmektedir ama bu oldukça zor görünmektedir. O an Milo'nun kalbi hızlıca çarpmaya başlar. Pufi hafifçe sıçrayarak diğer tarafa geçer ama Milo'nun sıçraması yeterli olmayacak gibi görünmektedir. İşte tam bu sırada Fifi devreye girer, "Merak etme, ben seni yönlendireceğim," der ve kanat çırparak Milo'ya doğru uçar. Fifi'nin yardımıyla Milo cesaretini toplar ve bir sıçrayışla karşı tarafa geçer. Macera sonunda Toto'nun bilgece tavsiyeleri, Fifi'nin havadan rehberliği ve Pufi'nin cesareti sayesinde Milo ailesine geri dönmeyi başarır. Anne ve babası onu endişeyle beklemektedir ama Milo'nun başına gelenleri öğrenince ona sarılırlar. Bu macera Milo'ya büyük bir ders verir. Her zaman merak etmek güzel bir şeydir ama cesaret kadar dikkatli olmak da önemlidir. Ayrıca iyi arkadaşların yardımıyla en zor yolculuklar bile daha kolay hale gelir. Bölüm, Milo'nun yatağında annesi ve babasıyla birlikte mutlu bir şekilde uykuya dalmasıyla son bulur. O gece yeni maceralar için heyecanlıdır ama artık ne zaman yardıma ihtiyacı olduğunu ve arkadaşlarına güvenmeyi öğrenmiştir.